Evet arkadaşlar, altmışıncı soruyla karşınıza geldik. Şimdi dik koordinat düzleminde bize bir fonksiyon verildi. Fx eşittir x kare eksi dört x eksi sekiz parabolünün grafiği aşağıda verilmiştir diyor. Parabolü görüyorsunuz. A, B, C, O dikdörtgeni yakaladınız arkadaşlar. Burada bir dikdörtgen var. E, dikdörtgenin iki köşesi parabolün üzerinde olduğuna göre bu dikdörtgenin alanı kaç birim karedir? İlk iş olarak şununla başlayalım. Biz A noktasını bulabiliriz. Nereden bulabiliriz? Bizim fx'imiz verildi. Bakın arkadaşlar burası x kare eksi dört x eksi sekiz. Şimdi bu noktayı bulmak için x'i sıfırdır bu noktanın. X'e sıfır vererek değere başlayabilirim. O yüzden burası sıfırın karesi eksi dört çarpı sıfır eksi sekizden cevap eksi sekiz olarak geldi. Siz bu noktayı şu anda sıfıra eksi sekiz olarak bulmuş oldunuz. Yani kısacası aslında dikdörtgenin uzun kenarını yakalamış olduk. Burası sekiz. Peki devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Şimdi şurayı görüyorsunuz. Burası da o zaman sekiz. Karşı tarafta sekiz. O zaman bu nokta C, C noktasının apsisine A diyelim mesela. A'ya, A'ya ne olacaktır arkadaşlar burası? Eksi sekiz noktası olacaktır. O zaman x yerine A vererek eksi sekiz eşitleyerek biz bu noktaya ulaşabiliyoruz. Bakın şimdi x yerine A veriyorum. Bakın arkadaşlar fonksiyon değerine yaz. A kare eksi dört A eksi sekiz. Peki neye eşit hocam? Fx'e, yani buradaki cevaba eşit. Eksi sekiz. Benim buradaki ifadem şu iki ifade birbirini götürdüğü için a kare eksi dört a eşittir sıfır. Ben burayı ortak a parantezine alırsam burası a eksi dört eşittir sıfır mı gelir? Evet. Şimdi bak a değerim ya buradan dört ya da buradan e, a değerim buradan sıfır. Dikkat arkadaşlar. Diğer taraftan ne yapar? dört olarak gelir. Şimdi düşünelim. A sıfır olabilir mi? Bu nokta sıfır olamaz. Ve uzunluk belirtiyor aslında baktığınızda. Şu kenarın uzunluğunu belirttiği için kısa kenarın dikdörtgenin. Ne diyeceğim? O zaman bu olamaz diyeceğim değil mi arkadaşlar? Sıfır uzunluğu elde edemem. Orada bir uzunluk var sonuçta. A değerim buradan ne geldi? Bakın dört olarak bulundu hocam. Sen burayı dört olarak hesap ettin. Mükemmel. E tamam, ben o zaman hocam ne dersin bana? Ben şu andan itibaren kısa kenarını da buldum. Soru bana ne soruyordu? A, B, C, O dikdörtgeninin iki köşesi parabolün üzerine olduğuna göre alanı kaçtır demişti. Arkadaşlar dikdörtgenimizin kısa kenarı dört, uzun kenarı sekiz ve soru nedir? Kısa çarpı uzundan dört kere sekiz, otuz iki. Sorumun cevabı C seçeneği olarak bulunmuş oldu.